Okan, altı puan öndesin ama orada kendini rahat hissetme.
Dağlandı yaram.
Selektörle geliyoruz. Kısa zamanda önündeyiz, bilgin olsun.
Üstüme
Küfür yok, küfür
Abi hoş geldin.
üstüme düşer gibiler.
yok, hakaret yok. Okan Buruk, bekle bizi, geliyoruz kardeşim.
Düşemem gizlice güler
Okan geliyoruz, Okan geliyoruz.
Salı günü Okan Buruk maçtan sonra çıkmış, diyor ki altı puan öndeyiz, önümüze bakıyoruz, hala lideriz.
gibiler. Gözümde hayalin dinmiyor yaram.
Okan Buruk, arabada giderken dikiz aynasından arkana bakıyorsun.
Hiç kimse sormuyor ne oldu yaram.
Selektör yaparak geliyor Fenerbahçe.
Bir sen bir de yaram, bir de yanan cigaram. Hiç kimse sormuyor ki ne oldu senin yaran. Ne oldu yaram, ne oldu yaram. Bak kapanmıyor, dağlandı yaram. Ne oldu yaram, ne oldu?